Aşık olduğunuz biriyle mi? Hani öyle tutkulu, şehvetli bir aşkın yaşandığı birisiyle mi evlenmek istersiniz? Yoksa hani işte çocuğuma iyi anne olacak, bana yanımda hani bana yakışacak filan gibi düşünceleriniz mi var?
Tabii ki ikisinin ortak noktası daha doğru bir şey.
Hepsi bir arada olsa tabii.
Hepsi bir arada olsa hani dükkansın değil mi?
<laughs> O zaman dükkan sizin de.
<laughs> Ya ama bilemiyorum o konuya pek. Yani aşk bana hep sorulan bir şey. Yani aşk nedir sizce? Aşk nedir? Bilmeyen adama aşk soruyorlar. Hani
Ya nasıl bilmezsiniz canım?
ben bilmem, ben aşık olmadım. Ben yani
Nasıl düşünüyorsunuz aşık olmayı?
aşk
Bak.
bence bak kara delik gibi bir şey.
Ha. Hı.
Yani insanlar gidiyorlar böyle o kara deliğin arkasında olan bir şey. Oraya varma çabası. Onun ardında olan bir şey. Ama herkes oraya gidip cesaret edip de yok olmaya, o fedakarlığı gösterip de yok olup arkasına varmaya cesaret edemiyor. Bunu da sadece mecazi aşklar diyebileceğimiz aşklar o insanların o kara delik önündeki halinde pervasızlığını verip de karşı tarafa geçirmeye sağlayabiliyor.
Hı hı.
Yani burada sakın yani mecazi aşkları küçümsediğim anlamına gelmesin.
Anladım, anladım.
Ama bu ilahi aşkı, mutlak aşkı yaşamanın vesilesi olduğunun düşüncesindeyim ben.
Hı hı.
O yüzden böyle çok önemsenecek gibi gelmiyor bana diğerinin yanında.
Acaba hani diyor dediniz ya işte o kara deliğe girmekten korkanlar var. Korkanlardan mısınız?
Hı. Belki de, evet.
Aşka yürek gerek. <laughs> Var ya Mustafa Sandal, aşka yürek gerek.
Belki de ben onun ardındayım da bu taraftaki beni pek ilgilendirmiyor olabilir.
Bu tarafta ötekine göre. Hayır, şimdi ben en basit haliyle anlatayım mı aşkı?
Evet.
Hani böyle onu gördüğünüz zaman ya da telefonunuzda adı yazdığı zaman ya da karşılaştığınız zaman şu mideye bir sancı girer. Hiç olmadı mı o? Siz de ülser <laughs> Meğersem has safhada ülser varmış bende.
Bilmiyorum öyle bir şey.
<laughs>
<laughs> Yok çok, bunu çok duymuşluğum var. Çok duymuşluğum var da yaşamış değilim.
Yok hani o aşk deyince direkt o midede yani.
Yani öyle bir duyguyu yaşamadım.
Hadi ya.
Ama yaşayan insanlardan çok duymuşluğum var. Bu benim tenkit ettiğim bir şey değil. Ben bunu hayatım boyunca hiç yaşamayacağım anlamına da gelmez. Ama
Hiç bir kafayı takma falan da yok mu birisine mesela?
yok öyle bir duygum. Yani kafayı takma derken kriz yaratmak anlamında hani.
Hayır öyle tabii ki kriz yaratmak anlamında değil ama ne bileyim ben hani öyle insan kafayı takar ya, aradı aramadı geldi gelmedi evet dedi demedi yemeğe çıktık çıkmadık falan gibi.
Pek zamanım olmuyor herhalde benim.
Ay, ama vurdum. <laughs> Ay sert vurdum kendi kendime.
Gerçekten bu kadar işin arasında ya ben işimle aşk yaşıyorum açıkçası.
Ya ben şimdiyi konuşmuyorum Necati Bey, daha önce de olmuş olabilir bu yani.
Ha, geçmişten mi bahsediyorsunuz? Yine aynı şey geçerli.
Yine çalışıyorduk.
O zamanlarda başka meşguliyetlerim vardı demek.
Bu ama bak çok aslında çok güzel bir cümle bu. Bu çünkü diğer seyreden hanımlar arasında, yani bütün kadınlar arasında daha doğrusu böyle beğenenler arasında bir hırs yaratır.
Hı hı.
Hani ilk bana aşık olacak falan, hani ben tanışacağım, ben tavlayacağım falan gibilerinden. <laughs>
Bilemem ki. Öyle mi olur?
Kısmet. <laughs> Ne olur ne olmaz değil mi? Ay. Kalemim gidiyordu. <laughs> En sevdiğiniz bölüm hangisi diye bir soru var. Yani bütün bölümlerde kendisi oynuyor. Nasıl en sevdiğiniz var mı öyle bir şey?
Henüz çekilmeyen olan, yani çekeceğimiz.
Vay.
Ne diyeyim başka? <laughs> İlk bölümü çok severim. İlk bölümü çok severim çünkü şeyin oluşumudur. Kurtların oluşumu oradan başlamıştır. Amaç, hedef, her şey orada çizilmiştir. İlk bölümü çok severim.
İlk bölüm, tabii.
Evet.
İlk göz ağrısı o bölüm değil mi?
Ben oynamadım ama o bölümde.
Ya.
Evet. <laughs> Sadece bir resmim vardı. <laughs> Gerçekten.
<laughs> Gerçekten.
Kardeşim oynamıştı.
Ay çok iyiydi bu.
Raci oynamıştı.
Raci. Ha. Ha sonra tabii ameliyat oldu filan diye.
Tabii ameliyat olduktan sonra ben girdim.
Tamam tamam.
İkinci bölüm ben girdim. O yüzden çok sevdiğim.
Çabuk ameliyat oldu. <laughs> Çabuk bir şey yaptı. Ha demin <laughs> çabuk çabuk çıktı.
<laughs> Çabuk çıktı. Evet. Hemen ben bu taraftayım dedi.
Şimdi de evlilik teklifi sahnesine gelelim.
<laughs> Okey.
Seyredelim.
Bak bir daha görüşmeyelim diyeceksen ben şuradan bir taksiye biner giderim.
Senin de bu taksi merakın.
Anlamıyorum ki. 27 kere aradım seni, niye cevap vermedin?
Arıyordum.
Ne arıyordun?
Nasıl evlenme teklif edeceğimi.
Çok komik. Ben ciddiyim. Bak Polat. Annem çok üstüne geliyor biliyorum. Ama benim böyle bir beklentim yok, haberin olsun.
Hiçbir beklentin yok mu?
Yok. Kendimi baba filminde gibi hissettim.
Hangi sahne?
Ağaçlar altında yürüdükleri sahne.
Arkadan araba gelmiyor.
Neymiş beklentilerin?
Ben seninle yuva kurmak istiyorum.
İş mi kuracağız beraber? Çocuk yuvası.
Çocuk yuvası da denilebilir ama iş olarak bakmasak daha iyi.
Anlamadım.
İlla söyletecek misin?
Evet. Belki de bu sonsuza kadar sana karşı olan tek avantajım.
Benimle evlenir misin?
Evet. Ağlamayacağım.
Ay ben bir soru bulmaya çalışıyorum Hüseyin. Çok güzel bir soru gelmiş.
Evet.
Hüseyin onu bana gönderdi çünkü çok aşağılarda kaldı diye yine gelmedi ya da ben beceremedim. Anladım onu, Hüseyin de yani gelmedi yani görmüyorum. Çok akıyor. Ayıptır söylemesi. <laughs> Başka başka sorulara girelim. Polat Bey Memati karakterinde oynayabilirim tabii isterseniz. <laughs> Bak kendilerine şey de yapanlar var yani. Soruya çok, aman soruya demişim, yüzüğe çok soru geliyor.
Daha önce de takıyordum ben bunu ama
Ya var mı bir anlamı, manası, işte taşının bir şeysi falan?
genelde taşırım. Uğur yüzüklerimden birisi.
Ha, var mıdır öyle uğur şeyleriniz?
Evet. Sizin var herhalde değil mi? Ben öyle tahmin ediyorum.
Ben soruyorum soruyorum. <laughs> Bir gün konuk oyuncu olurum.
<laughs> Okey, orada Uğur'la ilgili.
<laughs> Yok var, bazen var.
Hı hı.
Bazen takıyorum. Mesela bu aralar bu kolyeye taktım.
Evet.
Bazı izleyicilerden mesela çok sıkıntı gelmiş bu kolyemden ama ben onu öyle belledim ve bir müddet takacağım.
Ne güzel. Ben de yani böyle stresimi sıkıntımı alıyor. Böyle canlı yayın olunca özellikle ne olursa olsun sizin kadar tabii alışık değilim. Bu kadar rahat olamayabilirim. Rahatlık veriyor. O yüzden takmayı tercih ediyorum.
Mesela şey...
Gün içerisinde de, yani gün içinde de bazen streslerimi aldığını düşünüyorum.
Ha.
Taşların yapılarından var diyorlar.
Ama bir taşların zaten öyle bir gücü varmış. No, başka bir şeyler var. Mesela hani gitmeden önce hep aynı marka çorabımı giyerim çekimlerde falan gibi.
Yok canım o kadar değil. <laughs> Yok.
<laughs> Ya da ben, hangi takımı tutuyorsunuz?
Benim öyle bir şeylerim yok. Sen?
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Ben takım şu anda tutmuyorum. Yani milli takım diyeceğim.
Hı hı.
Yıllar öncesinde, yıllar yıllar öncesinde Metin Feyyaz Ali üçlüsünün olduğu dönemlerde Beşiktaş'ı tutardım.
Nasıl bıraktın sonra?
Amerika'ya gittim, orada tabii kopuyorsunuz yani bir <clears throat> o dönemlerde bu hani işte gazeteydi, yazeteydi falan olmadığı için uğraşamıyorsunuz.
Ha, orada kaldı.
İnternet ağımız o kadar o zamanlar kuvvetli değildi.
Kuvvetli değildi tabii. Mesela şimdi öyle maçlarda falan yapıyor musunuz? Mesela hani yılbaşlarında yapılır bir takım şeyler. Ne bileyim ben maçlarda işte çeşmeyi açarlardı.
Bizim Gürkan Memati maçlara gidiyor işte Rıdvan'la, Rıdvan Bey'le şeyle, Fatih Bey'le falan bazen maçlara gidiyorlar.
Hmm.
Maç yapıyorlar. Şey, halı saha maçları falan gibi.
Halı saha maçı mı?
Hı hı. Ama ben fırsat bulamıyorum.
Futbolla aranız yok.
Yok, çok severim aslında.
Oynar mısınız?
Oynarım da. Ama şu durumlarda böyle sakatta çıkmasın, aman bir şey olmasın.
Ama ay tabii ayol çekimler var.
Çünkü devamlılığımız var. Hani atıyorum Allah esirgesin tabii ki de hani Abdülhey'in bir yerine bir şey oldu. İşte Erhan var.
Hmm.
Memati'ye bir şey oldu. Başkası var ama Polat durumunda hani kurtaracak bir şey yok o bölümün.